Geldim. Bu sefer ekranı açacağım. Korktuğum herkesin görmesini istiyorum. İnşallah oyun kasmalarından şey yemem. Şu ana menüsü bile çok korkunç ama biz tabi alışık olduğumuzdan korkmuyoruz. Bazıları korkabildi, ayrı konu. Uygula demedim ben abi. Daha yeni korku oyunu videosu açtım lan. New game. Yes. Bu arkadaşlar bir tane pizza dükkanı. Zaten burada veriyor. Siz durdurup bakabilirsiniz. Saat 12'ye kadar kalacaksınız. 12'den 6'ya kadar işte. Burası şey böyle. Bildiğiniz robotların hareket ettiği bir yer. Burası 6'da açılıyor ve biz 6'ya kadar yaşamaya çalışıyoruz. Cidden böyle altınıza girecek bir tane oyun yani. Ve sessizce birisi gelse ışığı açmasak böyle pıt diye girecek. Ama bize girecek yani. Burada arkadaşlar ışığımız var, böyle kapıyı kapatıp açabiliyoruz. Burada da bizim kefeller var. Kefallarımız var. Cam C'de de koşanımız var. Koşan çok hızlı geliyor yani, böyle tak diye kapıyı kapatmanız gerekiyor. Yoksa jump scare yiyebilirsiniz. Bu oyun çok kötü lan bu arada, ben size diyeyim. Neden diyeyim? Aniden böyle ekrana atlayacak, böyle zunk diye atlayacak, siz bile göremeyeceksiniz. Öyle güzel kasıyor ki çünkü. Birinci gecede tabii hiçbir şey gelmez. Ben korkumdan gene öyle öyle yaparım ama ışık da bitince bu arada birisi bizi gelip içimizden dışımızdan geçiyor. Onu da baştan söyleyeyim. Ananım. Özgür gel, korkmaya başladım. Özgür gel, korkmaya başladım. Direkt ben ekrana bir şeyler çıkınca altıma girdim. Altıma girdim.
Gel beraber oynayalım. Hangisi göster oyunu.
Gel. Ya bu FNAF abi sen. <laughs> Oynama şansın %1 milyonda bir. Yani bir de paralı oyna bu arada. Al bak, şarj var burada. Artık korkmam. <laughs> Jumpscare atsalar bile korkmam şimdi. Yerinde C yok. Ne geldi abi?
Bu arada bu oyun şey ve mesaj var ya, o gelince jumpscare veya bir şey oluyor. O yüzden sürekli bakıyorum. Demin şeyler oldu o yüzden. Oyuna bakarken bile korkuyorum lan. Arkadaşa bakıyorum öyle korkumu atlatmak için. Bu da BS oynuyor. Olabildiğince bu arada şu alttaki şeyi bitirmeyin. Zaten bu ışık ve klima çalıştığından bu otomatikman bitiyor. Bunu bitirmeyin arkadaşlar. Bu sıfıra inerse cici olursunuz. Bundan ne kadar kullandığınız, bunu kırmızıya getirmeyin yoksa takır takır gider bu. Çok sorunlu bir şey. O yüzden yani hem canavarlardan korunacaksın hem de ışığı bitirmemeye çalışacaksın. Mesela biz kapıyı kapatıyoruz, birkaç 10 saniye sonra gidiyor. Kapı ve ışık o yüzden. Işık da mesela gözüktüğü vakit böyle. Olmasına işe yarıyor. Tabi birinci gece ve saat 1. Saat 6'ya gelecek. Bu İngilizce bir oyun olduğu için am yazıyor. Yani İngilizce yazsan saat oluyor. ADB'de veya başka bir yerin İngilizcesinde böyle. Oyun bildiğiniz korku oyunu. Gerçek ya, hikayesi güzeldi aslında. Çok telif yedim. Demin nadir olan bir şey olmuştu, o yüzden korktum. It's me falan yazıyordu. Şimdi gelmeseler bile böyle ışığı açıp kapayasım geliyor. Ana kamerayı açmıyor. Ne olacak öyle? Arkadaşlar kamerayı açmıyor. Kamera, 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 kamera. Ya kamera cici ya. Öf, kamera cici oldu. Bütün oyunlarımı da gördünüz, ne güzel. Evet, ben mesela burada jumpscares yani üzerinize falan atlar yazıyor. Burada korkabilirsiniz falan yazıyor. O yüzden ben de yanımda bir arkadaşımla oynayacağım. Oynuyorum hatta. Bunun çoklu versiyonu da var aslında ama bilgisayarlarda oluyor. Böyle geliyorsun, kontrol ediyorsun falan, her tarafı gezebiliyorsun. Elinde de bir levye var. Jeneratör falan kapanıyor, ışıklar kapanıyor. Burası ayrı konudan, ışıklar kapanınca gidiyorum, jeneratör falan açıyorum. Bayağı spoiler verdim, inşallah şey olmam.
Valla saat 2'ydi ya. Niye? Kamera açılması çok önemli bu arada. Nerede olup olmadıklarını görüyorsun. Bu oyunda ses kasmayla alakalı bir şey ya. Çok birisi böyle bir koşuyor. Onun sesinden tanıyıp şey yapmanız gerekiyor. Kapıyı kapatmanız. Tak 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 diye koşuyor. Ama hızlı da koşuyor yani, öyle yavaş diyemezsiniz ona. Dün başında bayağı korkacaksınız yani. Dur, dur, dur. Hele bir akşam olsun ben iyicene korkacağım. Onu düşünüyorum şu anda. Ben şarjı taksam.
Kum saati ya.
Bazen o çıkıyor, onun ağzı genişlemiş. Saatin 3 veya 4 olmasını bekliyorum. O zaman hareket etmeye başlıyorlar. Çünkü bu ilk gece, yani hiç zorlanmıyoruz. Biz arkadaşlar 5. geceye kadar geldik. Mesut bu arada, onun şeyi kanalda göstereceğim. Ona de abone olabilirsiniz. Biz aslında birbirlerimize destekliyoruz. Zaten o yüzden büyüyebildim. Ben 23 abone. Arkadaşım da 10-20 abone falan. Korku videosunun sonunda göstereyim herhalde ya diye düşünüyorum. Ya gene mi kamera açılmıyor ya? Tamam, iyi sert basacağım. Işık geliyor ya. Kaç yaşındayım lan o zaman? 4 yaşındayım. Özgür düşünsene bak, 4 yaşındayken şöyleyim. Özgür 4 yaşındayken şöyleyim bak. Düşünsene lan bak. Veysel kadar. Veysel 7 yaşında değil mi? Ya öf yani. AFK bırakıyorum. Ne yapıyorsun lan böyle böyle? Oha, atamadınız. Savaş topu oynuyorum.
Berabere kalmasa da iyi.
Berabere kalsın lan, daha iyi bak.
Yani yenilmekten iyi.
İşte yenilmekten iyi. Ne geldi abi? Tamam, büyük kutu geldi. Evet, işimize yaramaz yani, belki sana büyük kutudan Squeak falan çıkacak, ne biliyor yani. Değil mi? Yani.
Hadi oğlum gel biraz Stars'a.
Lan oğlum daha video 10 dakika oldu. Arkadaşlar bakın şurası böyle açılınca yani böyle bu kadar bir şey falan açılacak.
Oha.
O zaman cidden bize girecekler.
Kanka.
Ne?
Bizim fotoğrafa bak.
Ne var oğlum?
Oğlum şuraya bak lan.
He. He.
Ben üzülmez.
Çok korkutuyor lan bu oyun.
Oradan.
Cidden böyle birisi hareket etmiş. Böyle saat 2 veya 3 oldu.
İşte. İşte.
Saat 2 veya 3 olduğu vakit hareket ediyorlar. Böyle buraya geldiği vakit ışığı açınca falan kapıyı kapatacağız tabii görünce. Görünce kapıyı kapatacağız. En iyisi Foxy gelmesin. O hızlı koşanlar da Foxy, Tilki, Bunny, tavşan o morlu olan, yani hareket eden. Freddy, ayıcık, kahverengi olan, Chica da civciv. Yani Türkçeleri öyle sarılı olan. Mesela bu Bunny, tavşan yani. C'de Foxy var. Burası full açılınca göreceksiniz. Chica sarılı olan, Freddy ayıcık şeyli olan.
Kanka onda amber var.
Ne yan beri?
O ne lan? Senden mi geldi benden?
Ben de.
Her şey var vallahi.
Baksanıza hiç kullanmadım neredeyse, 65'e düştü. Hadi sağla.
Salla.
Ya şey oluyorum ya, o kadar korkuyorum ki abi, şuradaki resimlere bile bak abi ya, öf. Fena korkutuyor. Aa, Chica da hareket etmiş. Birisi burada. Sen akıllısın diyecektim, bana baktı.
Sen hatta sen.
Kerem sen de niye Samurai Rifle şey yok ya? Aksesuarı. Hadi bir tane olsa iyi. Senin sıfır var.
Cam 7 hiç kimse yok. Herkes hareket etmiş. Bu hala burada, en yakın bu var herhalde.
Ya Samurai lafla bir görev başaramadık ya.
Samuray laf mı? Raf mı? Onu sezon geçmişinden alabiliriz herhalde Samuray Raf. Bu sezonu bitirebilirsek.
Sezon geçmişinden nasıl alacağız lan?
Evet işte alın. Tamam bu hala burada. Freddy hala burada. Chica yok. Chica yok. Hareket etti. GG's. Tamam bu hala burada. Oyun kasında cidden GG olacağım. Ben böyle oynayacağım ya. Arkadaşlar korkmakta haklıyım yani. Kapa kapıyı. Mesela böyle iskeleti falan gözüküyor. O zaman abi gittiği vakit orada gözükmeyecek. Hala var. Chica yok. Bakalım bu burada. Gitmiş mi? Daha burada. Kapatalım. Bekleyeceğiz. Hala bu burada. Freddy hala hareket etmemiş. Bu hala burada ya. Gitmedi hala. Evler dip dibe olsa abi. Öf böyle balkona çıkarız oynarız lan. Sen oradan ben buradan. Brawl Stars. Ama böyle evler dip dibe. Arada bir tel olacak. Ne şu olacak böyle. Dip dibe yani böyle balkon balkona gözükebilir o falan olacak. Kazandım bu arada. Gitmiş mi? Gitmiş. Nereye kaçtın sen? Tamam bu burada. Bu hareket etmiş. Bu burada. Freddy hareket etmiş mi? Hayır. Ben şuraya bakarak kalacağım. Tipe bak ya. Bu burada mı? Bu burada. Fox açılmış. Bu Fox açılmamış. Bunu burada bırakacağım. Oyun böyle arkadaşlar. Bu paralı iniyor. Ben şimdi bunu nasıl indireceğinizi göstereceğim.
Saat 6 oldu. Kazandım, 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 kazandım. Kazandım, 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 kazandım. Ses falan var da ben sesi full kıstığımdan ikinci geceyi geçirmek istemiyorum ya.
Korktum ama.
Çok korkunç ha böyle. Bunun dördü de var abi böyle. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Ben mesela FNAF 4 indirmek istiyorum. Favori oyunlarımdan biri ve en kolayı FNAF 4. FNAF
Kaleye bir kere vuramadım.
4 demişim ya bu arada, 3. Yoksa abi gideriz. Yazılar yüklensin, daha yüklenmedi. Ne? FNAF 3. Bir APK yazıyoruz. APK en üstte gözüküyor. Hatta ben yazayım. APK.
Kalenin canı bir.
Giriyoruz. İyi aferin. Kale değil ki olan hem kasap. Buraya giriyoruz. Yüklensin. Bizimki tabi daha iyidir. Bunu da Android Club, yani bak şu markalı şöyle şeyli yerinde falan, bu beleş, adam böyle beleşe veriyor.
Nasıl markalı lan?
Markası şey yapmıyor bak.
Marka mı veriyor?
Marka dediğim görünür bu arada. Bakma lan, artık geçtim. <laughs> Tokat atıyor. BS videosu da çekeceğim de ben 15 dakika oldu bu video.
Ya yürü hareket et. Mal.
FNAF 3 de böyle. Bunda şarj diye bir şey yok. Sadece ses çıkartarak oynuyorum.
Vur. Helal.
Mesela bakın bu da ses çıkartabiliyorum. O ses arkadaşlar şeyi taşıyor böyle, nereye gideceğini gösteriyor.
Yürü.
Mesela bunların farklıları da falan da var. Jump scare'larını falan da gösteriyor. Yani nasıl atlanıyor, atlıyor böyle üstüne. Bunu da gösteriyor. Çok fena. Aslında birinci oyunda da öyle olması gerekiyor. İkinci oyun esas zorluk derecesi bayağı güzel yani böyle. Pilimiz falan var arkadaşlar. Zorluk derecesi bayağı güzel yani. Alta iniyoruz. Yedek linklerin üstünde yazıyor zaten. APK falan yazıyor. Buradan 6 saniye bekleyeceğiz. Şimdi önümüze burada indir şeyi çıkacak.
Hadi patlayacağım abi.
Evet, APK indir. Çok kolay aslında. Onda arkadaş bir bug buldum. Onu kanalda göstereceğim. 3 saniye bekleyeceğiz.
1, 2, 3.
Ve APK dosyayı indir diyeceğiz.
Ve burada her şeye hayır diyeceğiz. Mesela burada çarpıya basacağız. Köşede çarpı var. Buna basacağız. Ve bizi böyle bir yere açacak. Burada isterseniz ortaya tıklayabilirsiniz. Ortada böyle şey gözüküyor. Ondan da veriyor. İsterseniz buradan köşedeki şuraya da tıklayın. Tıkladıktan sonra bekleyin. Burası geldi. Bu kutucuğa tıklayın ve buna tıklayacaksınız. Tıkladım. Ve tıkladım. Sonra şunu kapatacağız. Burada bir şey çıkacak. Bunu bekliyorum şu an. Ne? Buna tamam diyeceğiz. Ve ayrıntılar çıkacak burada. O ayrıntılara tıklayacağız. Tam da üstüne geldi. Tamam. Tıkladık ayrıntılara. Tamam, tıkladık ayrıntılara. Siz tıklayın da yani. Burada zaten hemen indireceğiniz vakit gösterecek. Yani hemen indirmeyeceksiniz. Yani böyle işiniz varsa kapatacaksanız. Burada mesela hazır olduğu vakit böyle böyle çıkıyor mesela böyle tik işaretiyle. Burada mesela bunu ben demin bunu yüklemiştim. Mesela burada iniyor.
Hangi tik?
Yani öyle bir tik çıkacak yani, bak böyle. Yukarıda zaten görüyorsunuz. Burada hemen. Tabi kameramdan gözükmüyor. Taşıyalım kamerayı. Taşıdık. Burada bak hemen üstünde. Orada zaten onu açınca göreceksiniz o şeyi görünce. Tamam oldu. Görev yap Yasin.
Görev yapıyorum ya.
Görev yap. Mücadeleyi kaybettim.
Hangisi?
Bu şey mücadelesini kaybettim.
Niye ki?
Priz kendi kendine bir şeyler oluyor lan bunun. Ya bu normal bir sandalyede olmaz ya.
Oha. Surge şeydi.
Az sonra sandalye kırılacak. He.
Surge Supercell'de değil miydi?
Ne?
Surge Supercell'i bir zaman vardı değil mi?
Ne diyorsun lan?
Surge bir zamanlar Supercell'de değil miydi?
He.
Ha.
Yo değildi. O Brawl Pass'taydı. Bütün böyle özel karakterlerin kostümü Brawl Pass'ta.
Bunu bekleyeceğiz. Bu bittikten sonra böyle bir şey çıkacak ve onun üzerine tıklayacağız. Ben detaylı olsun diye gösteriyorum video içinde. Öyle. Wow, pro ölmüş. Wow. Oha, kesti.
Oha.
11 yüklü bul. Geldi yüklü. Frank'ı geldi. Yüklendi sayılır.
Öldür, öldür.
Öldü. Lan oğlum aksini kullansana, aksini.
Aksesuarını kullandım, buna ölecek mi? Son anda kaçtı.
Şeye diyorum, gırfa kullansaydım diyor. Hala iniyor diyor ya. Gözükmüyormuşum böyle, ben de gözüküyorum diye öyle. Aga be, baksana bak şu search.
Ona hiç mi saçma?
Among Us'lu çizmiş arkadaş. Among Us. Among Us değil ki lan bu. Among Us'lu bir şey. Busungus. Busungus. <laughs> Anlıyorum bak. B'si Busungus. Çok da anlamadım.
Oha.
Evet, dosya açılmıyor dedi. Muhtemelen yeni indirdiğimizden kaynaklıdan oluyor. Ondan sonra arkadaşlar mesela ben diğerinden bazen olmuyor arkadaşlar. Kullandıktan sonra yani zamanlı basacaksınız. Neyse bastınız diyelim, bekleyin. Diyecek bir şeyler falan diyecek. Bakmayın ona. Burada köşede öyle yükle yazacak. Ona tıklayacaksınız.
Patla.
Sonra ona cidden ona tekrardan köşede yükle var. İki kez yükleye basacaksınız. Sonra bekleyeceksiniz.
Ya tek atıyor bu daima.
Bildiğiniz burada ortada bekleyeceksiniz. Yani yükleme zamanı orada. Bekleyeceksiniz yani açık kalacak. Ondan sonra zaten uygulama yüklendi der oynarsınız.
Bir kişi. Al bir kişi ver bana görevi.
Arkadaşlar
29'a geldik kanka. Kanka be.
arkadaşımın kanalı da bu. Buradan görebilirsiniz.
Kim lan o?
Benim arkadaşım Mesut.
Mesut mu?
Onu lan.
Ya bu da sövüyor gerçi. Ben de sövüyorum bazı videolarında. Yaşımız gelmiş.
Ben 10 ben 10.
Ondan değil de yani. Mesela burada ilk başta şunu görünce anlık şu oldum ha böyle. <laughs> Diyesim geldi. Neyse bay bay. Abone olmayı unutmayınız. En iyisi abone olmak ve kalıcı abone olun lütfen. Görüşürüz.